Evet, sorunuz var mı burada?
Hocam sohbetinizin en son kısmında Allah nerededir? Cennettedir dediniz.
Evet.
Allah cennette mi?
Allah Teala cennettedir tabi. Cennetin tavanı Rahman'ın arşidir. Yani Allah Teala cenneti 100 tabaka yaratmıştır. Üstünde de arşını koymuştur. Nerededir arşı? Cennettedir. Cennetin üstüdür. En üst tabakasıdır. Cennet 100 derecedir. En 100. derece Firdevs'tür. Onun da üzeri cennetin arşidir. Allah Teala kendisi yanında yaratmış cenneti. Yanındadır. Onun için Allah'ı görmek istiyorsan cennete gitmen lazım. Allah'ı nerede görürüz? Arşa çıkamayız biz. Arşı kimse göremez. İnsanoğlu. Ama Allah Teala tecelli eder ehli cennete. Onun için Allah'ı görmek istiyorsan cennete gitmen lazım. Allah cennettedir. O babda. Yoksa Allah'ın mekanı hakiki olarak arştadır. Ama cennet Allah kulları için yaratmış kendi yanıdır o. Evet. Ve cennete tecelli eder, onu cennette göreriz inşallah. Allah hepimize Allah Teala'yı görmesini cennette nasip eylesin. Yüzünden bizi mahrum etmesin. Evet. Velhamdülillahi Rabbil alemin.